Ya vallahi billahi bir dahakine kafanızdakileri çıkarmaya bile zahmet etmem dediydi. Sözünün eri bir insanmış.
Evet, çok seviyor bizi baksana. Tuttuğu yerde alıp getiriyor.
Sen bir şey görüyor musun? Ee, hadi çıkar artık şu kafamızdakileri.
Sen Azade değilsin.
Çetin. Şimdiden söyleyeyim, beni tanıdığınıza çok memnun olacaksınız.
Vallahi <clears throat> pek memnun kaldığımız söylenemez.
Azade yapınca kalıyorsunuz ama. Ona böyle davranmamışsınızdır. Neyse. Nasıl yapalım? Aç mıyız? Afiyet olsun.
Hoş geldin.
Ablam, hoş bulduk.
Neredesin sen bizim oğlan?
Abi ne yaptın daha? Geçen hafta buradaydım ya.
O gün mal almaya gitmişti, seni görmedi oğlum. Ee, sen de laf edip durma çocuğa.
Ha, bak yengemi dinle abi. Sen yengemi dinle.
E hadi geçin siz de, ne dikilip duruyorsunuz?
Oh.
Kolay gelsin.
Ha. Hadi bak başlayın hemen soğutmayın, böylesini bulamazsınız ha.
Çetin Bey sen bizle kafan buluyorsun ya.
Yo. Size yemek ısmarlıyorum.
Fasulye ısmarlamak için mi kaçırdın bizi?
Hayatınızı kurtarmak için.
Ney?
Sizin ben olmasaydım başınıza ne gelecekti haberiniz yok değil mi? Hiçbir şeyin farkında değilsiniz. Eğer ben araya girmeseydim, siz o kapıdan içeri girseydiniz başınıza ne gelecekti ben size özetleyeyim.
Heh, neredesin lan sen? Bir saattir seni bekliyoruz.
Kuşumu yediniz mi ya? Ne bu böyle saçlar maçlar düğüne mi gidiyorsun?
Oğlum adam gibi giyin gel dedi ya.
Doğru, seni böyle gören adam zannedebilir.
Ee, bizi adam gibi görmek isteyen rahat ol. Rengimizi de görsün, sevsin.
Ulan takım elbiseyi bile kendine benzetmişsin be.
Bana benziyorsa güzel demektir.
İyi tamam hadi uzatma. Nereden gidiyoruz? Buradan mı gidiyoruz?
Ha şöyle gel.
Sizi büyük ihtimalle Nejat karşılayacaktı. Medeni bir şekilde hoş geldin, beş gittin falan filan. Sizin şüpheleneceğiniz hiçbir şey olmayacaktı. Çünkü Azade açık vermeyi sevmez. Nejat size toplantı odasına kadar eşlik edecekti. Yani siz öyle düşünecektiniz. Öyle kocaman bir oda, büyük bir masa, bir takım adamlar falan filan. Masanın başında oturan Baybars'ı beklerken, şimdi biraz kaba olacak ama babayı alacaktınız. Sonrası da bildiğiniz şeyler işte. Sizin Nezihe'ye yaptığınızın aynısını size yaparlar diye düşünüyorum. Tabii sizin cesetleri denize atarlardı. Çünkü sizin cesedinizin birine hediye edilecek bir kıymeti yok, değil mi? Hı?
Sen nereden biliyorsun ya bunları Çetin Bey?
Azade'yi tanıyorum. Ama mesele o değil. Azade'nin yerinde kim olsa aynını yapardı.
Bir anlaşmamız var kendisiyle.
Lan oğlum, sizin ne Azade'yle ne de o masada oturan herhangi biriyle anlaşma yapma imkanınız yok. Hele ki eliniz bu kadar zayıfken imkansız.
Silahları bizde.
Hmm. O silahlar onun değil.
Tamam. Böyle olsun. O zaman seninle de anlaşamayız. Öyle değil mi?
Ne güzel söyledi bak. Neticede sen de onlardansın.
Değilim.
Ben onların karşısındayım.
Bizden ne istiyorsun peki?
Hiç. Size yardım etmek.
Hı. Hı hı. Vallahi Çetin Bey, kusura bakma biz de dünkü çocuk değiliz. Yıllardır bu alemin içindeyiz. Siz ve sizin gibilerin bize karşılıksız bir çıkar olmadan yardım ettiği nerede görülmüş?
Ben bir çıkarım olmadığını söylemedim ki. Sadece şu anda benim size değil, sizin bana ihtiyacınız var.
Niyeymiş?
Ya şöyle söyleyeyim, Azade, bakayım hatta. Toplantısı var. Beş dakikaya falan çıkar. Yani sizin hala hayatta olduğunuzu bu aralar öğrenecek. İsterseniz şöyle yapalım. Siz bir dışarı çıkın. Hava alın. Geri geldiğinizde kalanı konuşalım. Ha?
Ne biliyorsun geri döneceğimizi?
Siz bir çıkın. Bir dolaşın. Dışarı çıktığınızda bana ne kadar ihtiyacınız olduğunu anlayacaksınız.
Doğruyu söyledin, nereden bilelim? Sana niye güvenelim ki?
Güvenmeyin. Ama Azade'ye hiç güvenmeyin. Lan oğlum bunda anlaşılmayacak bir şey yok. How are you? Fine, thanks and you?
Anlamıyorum ben İngilizce.
Anlayacaksın lan. Anlayacaksın ya. Önemli. Bak. Bir dil, bir insan. İki dil, aha da iki insan. Ee beyler, sizden how are you? Bak abileri patates etmişler. Abi, abi yardım et. Abi çok kötü biri bayıldı ya. Ağzından köpük möpük çıkıyor.
Efendim?
Neredesin ya sen?
Ne oldu, laboratuvar bulamadın mı?
Bulduk, laboratuvardayız. Yani ama bir sürü numune var burada. Kırmızı hap mı mavi hap mı söylemedin, hangisini alacağız bunların?
Al sen al, hepsini al.
Sen ne yapacaksın bu arada bütün işi biz yaparken?
Merak etme. Biz de boş durmuyoruz.
Ne yapıyorsun mesela?
Güvenlik sağlıyorum. Tabii kendim için.
Birader sen hepsini ver bana. Hı. Bak. Poşette getirdim, sen bunları iç içe yap. Çift poşet olsun, ne olur ne olmaz. Oğlum hadi ne bakıyorsun? Ben alacağımı aldım. Sana da zahmet oldu.
Tamam. Çıkışta buluşalım ama hızlı ol.
Niye?
Alarmı çalıştıracaklar şimdi.
Alarm mı? Hay sen gene be.
Laboratuvarın alarmı bu. Koşun, koşun, acele edin.
Laboratuvarda acil durum.
Hadi.
Herkes laboratuvara gelsin.
Oo.
Kamil, çocuklar bende.
Çalgıcılar da bende.
Hadi.
Hadi abi, hadi abi.
Hayrola?
Seni almaya geldim işte.
Buradan bir yerden giriyorduk ha sizin mahalleye.
Sen tabii bizi de araştırdın he?
Birlikte çalışacağım insanları önceden araştırırım.
Biz seni araştırıp tanıyamadık.
E yolla tanışırız. Heyecanlı olur daha iyi ha.
İyi.
Ee, söylemedin nereden giriyoruz?
Sen şöyle sağda dur. Bu kadar da içimize girmene gerek yok.
Türkler.
Tüpler.
Dikkat et. Biliyorsun onlar Azade'ye karşı koruma kalkanı.
Eyvallah.
Yok canım.
Ya evine kadar gitmiş iş teklif etmeye.
Mümkün değil. Yani, yani diyelim ki böyle bir şey oldu. O zaman araya Baybars girdi demek. Yani bu ikisi düşündüğümden daha kıymetli. Acaba niye? Hı? Niye?
Gel buraya gel. Alo. Oğlum bana bak.
Sen nereden çıktın lan? Çetin Bey.
Buraya kadar benim sayemde geldiniz. Zaferimizi birlikte kutlamayacak mıyız?
Ne zaferi ya? Kadın bizi ayaküstü yapmaya çalışıyor. Bu mu zafer?
Evet öyle zarar verdik ki kendisine, iş verdi bize sağ olsun.
Ah. Lan oğlum siz farkında değilsiniz. Aslında siz kazandınız.
Ne kazanmışız tam olarak Çetin?
Azade'nin kafasında bir hesap olmasa sizi yanına falan almazdı. Bu Baybars'la olan iş de yattı. Sayenizde. Yani iyice köşeye sıkıştı. Bu ne demek? Demek ki Azade arka arkaya sadece hata yapacak. Eğer hata yaparken yanında olursanız Baybars'a daha kolay ulaşırsınız.
Ne diyorsun?
Doğru kararı vereceğinizi biliyordum. Sizinle çok güzel işler yapacağız.
Çetin.
Hayırlı akşamlar. Baba.
Hayırlı akşamlar. Oğlum.
Sen böyle pek insan içine çıkmayı sevmezdin.
Hala da çok sevmem. O yüzden istersen daha sessiz sakin bir yere geçelim.
Olur. Hatta daha iyi olur. Ya da vazgeçtim. Böyle iyi. Benden bu kadar mı korkuyorsun?
Eğer uzun yaşamak istiyorsan...
Tedbirli olacaksın. Senden öğrendim.
Ama çok iyi öğrenememişsin. Açık veriyorsun bak. Şimdi eğer İrfan Kahraman'dan aldığın emanetimi geri verirsen hayatını bağışlarım. Ne de olsa oğlumsun. İnsan evladını seçemiyor.
Tamam. Tamam. Madem öyle şöyle yapalım. Ben de sana bir şans vereyim. Eğer annemi nasıl bulacağımı söylersen o zaman yaşamana izin veririm. Ne de olsa babamsın. İnsan babasını seçemiyor.
Hazar'dan bir problem var, çıkmamız lazım.
Ne oluyor ya?
Buyurun arka çıkıştan çıkalım.
Konuşuruz sonra, çıkmam lazım şimdi.
Ya bir saniye, şu işimizi bir konuşsaydık ne problem var?
Ne oluyor lan dışarıda?
Ne oluyor lan?
Çetin.
Kitlenmek dedikleri şey bu sanırım.
Galiba.
Güzel. Güzel.
Hoşuna gitti herhalde.
Vallahi ne yalan söyleyeyim, hoşuma gitti. Ben yanılmışım. Sen tam da benim oğlumsun.
Bu da benim kusurum olsun. Şimdi müsaadenle.
Eğer günün birinde seni öldürmek istersem bunu zaten anlarsın.
Sen de öyle baba. Sen de öyle.
Takip etmemizi ister misiniz?
Lüzum yok. Vakti geldiğinde ben onu ayağıma getirtmesini bilirim.
Var mı gelen?
Bir araba var ama.
O benim şoför. Siz ondan önce geldiniz.
Rica ederiz.
Teşekkür edecek bir şey yok. Siz olmasaydınız da çıkardım oradan demek istiyorum.
İn lan o zaman.
Bu arkadaş hep böyle gergin mi?
Bu böyle biraz alışırsın.
İn oğlum.
Yok iyi böyle. Kalayım. Hatta bir yerlere gidelim. Sizinle bir konuşalım. Azade ile ilgili belki yine size yardımcı olurum. Ha? O güzel basıyor. Benden iyi galiba.
Birçok konuda senden iyi. Takılma.